Ya tabii deniz, deniz savaşları
Yani zikredilirken çok ürpertici e, zikredilen gemiler.
öz, özelliği
Aa, Amerikalıların gemisi de geliyor falan, işte iş bitti falan.
öz, özelliği şöyle, nükleer yakıttı bunlar.
Böyle bir şey midir?
Dolayısıyla artık yani yolda kalma riski yok. Üzerindeki hava savunma sistemleri çok gelişmiş. Yani havadan yapılacak taarruzlara karşı kendi kendine yeter bir gücü var. Bir de üzerinde uçaklar var. Dolayısıyla hava saldırılarına karşı hem kendi hava savunma silahlarını kullanabiliyorlar, hem uçakları kaldırıp hava muharebelerine rahatlıkla girebiliyorlar. Diğer konu,
Şu bizim İ D A görüntüsünü, insansız deniz aracı görüntüsünü hızlıca hazırladık.
ben önce bir özelliklerini söyleyeyim hocam da ondan sonra zaaflarını da söyleriz. Diğer taraftan içeride birlikler konuştu. Özel kuvvetler bunlar. Yani bir kara harekatı ihtiyacı hissettiklerinde karaya yanaşıp içerideki teknelerle, bizde de var mesela Anadolu, T C Anadolu, hı hı. G Anadolu'da var. Yani içeride iki tane şey var. Pardon dört tane. Tek bir tank taşıyan kara birliklerini karaya doğrudan çıkartan imkanlar var. Onda da var. Mesela özel operasyon yapacak kara birlikleri var. E şimdi telekomünikasyon imkanları çok yüksek. Yani Akdeniz'de seyahat eden bir uçak gemisi çok uzak mesafelerden emir talimat alabilir. O yüzden Amerika'dan yönetilebilir bir sistem bu. Ha, şimdi bu böyle yetenekli bir gemi, uçak gemisinin zaafları ne olabilir?
Hocam bir dur. Bu gemi yola çıktığında e, bizde bir görüntü servis edildi. Aselsan'ın hakikaten bizi gururlandıran e, bir insansız deniz aracının, e, kamikaze insansız deniz aracının görüntüsü e, servis edildi.
Deniz aracı.
Bir verelim onu arkadaşlar. İ D A'yı istemiştim demin. İnsansız deniz aracının görüntüsünü. Tamam, onu hazırladığınızda evet
Yani şöyle söyleyelim isterseniz Turgay Bey, bakın e, Ukrayna'da bunu denedi. Yani İ D A'larla gittiler. Çok büyük amiral gemisini, değil mi? Savaş dışı da batırdılar yani. Evet. Şimdi bu tabii zırhlı gemiler bunlar, uçak gemiler ama e, bunlar imal edildiğinde yetmişli yıllarda çok fazla böyle denizden insansız, ha torpidoya karşı reaktif sistemleri var.
vardır.
Deniz altından gelecek olan sistemlere karşı bir güvenlik bariyeri var ya da onlara müdahale edecek e, reaktif silah sistemleri var, öyle söyleyelim. Ama e, herhangi bir gövdesinde delik açabilecek ya da motor kısmında, pervane kısmında zarar verecek bir e, saldırı olursa eğer gemi hareket edemez hale gelir. Dolayısıyla e, sistemlerini kullansa bile açık hedef halinde okyanusun ortasında ya da denizin ortasında sabit kalabilir. E, çok deniz kuvvetleriyle ilgili tek tek verimiz, bilgimiz yok ama yine de yapılacak olan bu insansız deniz araçlarıyla saldırılar devasa bir gemiyi en azından batırmasa bile hareket kabiliyetini sonlandırabilir.
Çünkü geldiği anda bir tane gelmez. Her istikametten belki onlarca İ D A gelecek ve her patlama sonucunda ortaya çıkan, hadi on tanesinden iki tanesi patlasın, sekizini durdurmuş olsunlar.
Onlarca gelir.
Oradaki delik ya da oradaki hasar illaki kontrol edilecek, değil mi? Onarılacak. Bu da vakit alacak yani. Dolayısıyla gemiyi denizin ortasında çakılı tutarsınız. Ondan sonra tabii illa bir zarar vermek istiyorsanız hava kuvvetlerinizi daha henüz uçaklar kalkmadan üstünden imha edebilirsiniz. Bu da önemli bir aslında zafiyetlerden bir tanesi. Evet. Tabii korkulacak bir şey gibi böyle anlatıyoruz ama işte İsrail'de öyle anlatıyorduk. Tabii. Demir Kubbe'yi de öyle anlatıyorduk.
Değil mi? Aynı şey değil mi? Yani beş bin tane, bin tane aynı anda füze gönderdiğin zaman e, etkisiz kalır.
Amerika'yı da öyle anlatıyoruz. Ben bununla ilgili bir şey söyleyebilir miyim isterseniz? Şöyle bir belki stratejik politik bir değerlendirme olacak ama artık dünyada caydırıcılık kavramı sorgulanması gerekiyor.
Hmm.
Çünkü NATO'nun birinci görevi kolektif güvenlik ve caydırıcılıktır. Birinci misyonu, temel görevi. Şimdi NATO caydırıcılık yeteneğini muhafaza edebiliyor mu? Rusya'ya karşı Rusya'ya karşı kurulmuş bir Batı ittifakı Rusya'yı kaç defa durdurdu? Hiç. Hiç. Gürcistan'a girdi, üçe böldü, dörde böldü. Ukrayna'ya iki bin on dörtten beri girip çıkıyor. En son parçaladı. Suriye'ye müdahale etti Rusya, doğru mudur?
Evet.
Yani Rusya'yı parçaladı. Ya bir şekilde şey pardon Suriye'yi parçaladı. Yani hı hı. caydırıcılık meselesi artık sorgulanması gereken meselelerden bir tanesi. Öyle yeteneklere sahip olacak ki ordular gerçekten caydırıcı olacaklar. Demir kubbe caydırıcı. İsrail'in teknolojik gücü kesin caydırıcı. İşte personelin eğitimi vesaire, parası, bütçesi caydırıcı. Ama bakın Hamas o bütçeyle, belki onda bir bütçeyle saldırdı. Demek ki dünya çapında askeri güvenlik mimarisi, bakın sadece askeri güvenlik diyorum, başka güvenlikler de var çünkü. Askeri güvenlik mimarisi caydırıcılık üzerinden yürüyen bir sistemdi. Tek bir şey kaldı caydırıcılık unsuru olarak: nükleer silahlar. Eğer onlarla ilgili de bir tedbir alınırsa eğer, hiç kimse caymayacak artık. Çılgın evet. devletler istedikleri politikaları, hatta her hemen hemen bütün ülkelerin, yani bir kısım ülkenin büyük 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 projeleri varsa eğer, İsrail'in büyüklüğü gibi, Sırbistan, Büyük Sırbistan, Megaloida, Büyük Ermenistan, Kürdistan sözde vesaire gibi projeler cayma sistemi ortadan kalktığında dünya kan gölüne döner. Tek seçenek maalesef nükleer kapasiteler kalacaktır. Konvansiyonel hiçbir sistem şu anda hiçbir deli ülkeyi, çılgın ülkeyi durdurmaya yetmiyor. Bunun masaya yatırılması gerektiğini ben düşünüyorum bu savaşta.